فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Caiz değil. Tiyatrolardır, komik filmlerdir, komik artistlerdir. Adlarını saymayın, mahkemeye de verirler bize. Ya biz onların mahkemelerinden korkmuyoruz ama boşuna bizi cezalandırırlar. Niye? Yedirelim bunları. Ha? Ama bunlar caiz değil. Ne diyor? وَمَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيث. Kim boş laftan insanları güldürüyorsa, insanları Allah'ın zikrinden uzak tutuyorsa o cehennemin odunudur. Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ne dedi? Kim yalan yerde insanları güldürüyorsa veil, veil, veil onun olsun. Üç sefer. İyidir. Bu komik adamlar. Ne diyorlar bunlara bu artistlere? Ha?
Stand up.
Stand up. İngilizcedir bu. Stand up yani ayakta durdu sen o kadar güldür. Allah-u alem. Ha?
Cehennem odunu diyebilirim.
He. Bunlar, bunlar komik adamlar. İnsanları güldürüyorlar. Şahsiyet mahsiyetleri yoktur. Yalanla güldürüyorlar. Hatta bir kısmı Allah korusun e, meşhurdur Mısır'da bir komik var. O tahtada gaz çıkartır bile. İnsanları güldürsün diye. Ya bu kadar adi aşaklık. Bunlar nedir? Bu meşhurdur. Bunlar tarihte de var. Bugün de de var. Bunlar şeytanın ürünüdür. Şeytanın adamıdır. Yani bunlar ne yaparlar? Bunlar espri değil. Bunlar fabrikasyon şeytan alamanıdır. Yani bunların işi Allah'tan uzak tutmaktır insanlar. Anlatabildim mi? Bu caiz değil. Tiyatrolara gitmek caiz. Bu sanat yapmak caiz değil. Müslümana yakışmaz. Cehennemin odunudur. Bir daha bunu buna hoşnut, hoşnut olmak da caiz değil. Buna meyil etmek caiz değil. وَلَا تَرْكُنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere meyil etmeyin. Kalbi sevmeyin, görmeyin. Bakarken ona hoşnut olmayacaksın ondan. Buğz edeceksin adamı. Ama o adamı buğz edeceksin, elime verseler keserim değil. Onun fiilini buğz edeceksin. O adam şeytana teslim olmuş, bedeni Allah'ın yarattığı bedendir. Ama ahlakını, aklını şeytana vermiştir. Biz o ahlakını, aklını buğz ederiz. Öldürmek geliyorsa, onu ölümü hak etmişse o bizim işimiz değil. Devletin mahkemesi karar verir, şeriatın kadısı karar verir. Onu yen mahpushana yatar, yen kırpaçlar, yerine göre eğer zındıklık yapmış da dinden alay etmişse öldürür onu.
Ama biz bu ne bu televizyonda, dizilerde bunlara bakıp güleriz, caiz değil. He? Ne de bunların toplumda laflarını anlatırız. Dün gördün mü filan o filan çıkmıştır, e, filan şeyde böyle yahu kestirdi bizi, öldürdü bizi gülmekten. Gelip hem kendim günah işlemişim hem de seni günaha teşvik ediyorum. Seni Allah kurumuş günahtan ben hatırlatırım. Ya niye kaçırdın diyorum sana. Onun için caiz değil arkadaşlar. Evet, bunlardan uzak durmak lazım. Ne mesleği caizdir, ne bunlara gitmek caizdir, ne televizyonda bakmak, ne bunların durumunu anlatmak caizdir. Evet.